Bugün de üçgen prizmayı öğreneceğiz çocuklar. Üçgen prizmayı çizelim, çizmesini öğrenelim ve arkasından köşe, yüz ve ayrıt sayılarını bilerek bulalım. Ezberleyerek değil de bilerek. Evet. Üçgen prizma, iki tane üçgen var burada. Küpte iki tane kare vardı. İki kare olduğu için zaten karenin köşe sayısı 4 olduğu için 4, 4, 8 tane de onlar da köşe. Üçgenin köşe sayısı 3. 3. 3 de burada var. 6. Henüz üçgen prizma oluşmadı. Şu ana kadar 6 tane köşeyi ben size göstermiş oldum. Sonra ne yapıyoruz? Şu köşeyle, bu bak üçgenin solundaki köşeyle şu köşeyi birleştirdik. Sonra üçgenin sağındaki alttaki diğer köşeler, kalan köşeleri birleştirdik. En sonunda da üstünü birleştirdik ve bir çadır oluşturduk sanki. İşte bir üçgen prizma çizimi. Üçgen prizmayı çizdikten sonra çocuklar tekrar çizmemi isterseniz bir üçgen, diğer üçgeni birazcık diğerine göre üstte olsun birazcık. Evet. Sonra ne yapalım çocuklar? Evet, üçgen prizmayı. Bu sefer şu sağdaki köşeleri birleştirelim. Soldakileri de birleştirelim. Üsttekileri de birleştirelim. Üçgen prizmayı elde ettik. Köşe bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. Köşe 6. 100. 100 çocuklar üçgenin bir tanesi. Diğeri şurası 3, şurası 4. Bir de bize görünmeyen arka tarafı 5. 5. yüzü ne yapamıyoruz? Göremiyoruz. Siz onu hayalinizde canlandırınız. Ayrıt. Ayrıt çocuklar biliyorsunuz ki küpte, kare prizmada, dikdörtgen prizmada 12 idi. 4 çarpı 3 12. Bunda da 3 tane kenar olduğu için 3 kere 3 9. 3 kere 3 9. Saymamı isterseniz 1, 2, 3 burada, 3 de diğerinde 6, 7.